Herkese yeniden merhaba, ben Özge Oktar. Şu anda video izlediğiniz bu kanalda göz makyajı ile ilgili videolar paylaşıyorum. Bugün ise oluşturmuş olduğum bir serinin 3. videosuyla karşınızdayım. Eğer bu serinin 1. ve 2. videolarını izlemediyseniz aşağıdaki açıklamalar kısmında linklerini bırakıyor olacağım. Veya videonun içerisinde şuraya tıklayarak 1. ve 2. videomu izleyebilirsiniz. Oluşturmuş olduğum bu seride kullandığım palet ise Pastel'in Nude paleti. Eğer bilmeyenler varsa daha önce de Wet n Wild'ın Comfort Zone paletiyle bir seri oluşturmuştum. Eğer videolarımı izlemediyseniz kanalıma bir göz atmanızı öneriyorum. Daha fazla konuşmadan hemen bu nude tonlardaki paletle yaptığım 3. makyaj videosuna geçiyorum. Ten makyajımı yaptıktan sonra paletteki bu mat şampanya rengini bütün göz kapağıma uyguluyorum. Daha sonra paletteki bu açık gri ya da açık kahverengi bilemiyorum. Bu rengi bütün göz kapağıma uygulayacağım. Daha sonra paletteki bu açık kahverengini alarak bir karıştırma fırçasıyla göz kapağımın katlanma bölgesine karıştırarak uygulayacağım. Böylelikle hem makyajı biraz ısıtacağım hem de bu iki rengi birbirine karıştırmış olacağım. Göz kapağımın dış kısmına geldiğimde katlanma bölgesinde karıştırdıktan sonra bu kısımda biraz daha böyle içe doğru bağlıyorum. Devamlı bir hareket gibi düşünüyorum ve bu şekilde içe doğru kıvrımlaştırıyorum o açık kahverengini. Daha sonra paletteki en koyu rengi alıyorum. Bunu yine az önce kullandığım fırçayla uygulayacağım. Gözümün dış köşelerine uygulayacağım. Oraları biraz daha koyulaştırıp gözümü biraz daha derinleştireceğim. Bu noktada yan bir V çiziyorum. Biraz gözümün dışında, göz kapağımın dışında çekiklik olacak şekilde. Bu şekilde yan bir V çiziyorum. Daha sonra bu yan V'nin içini dolduruyorum. Yavaş yavaş rengi daha da koyulaştırıyorum. Daha sonra fırçamı bu şekilde dik bir şekilde kullanarak içe doğru süpürüyorum bu rengi. Katlanma bölgesine geldiğimde ise yine fırçamı dikleştirip tam bu yere oturtuyorum. Katlanma bölgesine fırçamı oturtuyorum. Biraz daha koyulaştırıyorum. Diğer gözüme de aynı işlemleri yapacağım.
Temiz bir karıştırma fırçası alıp renkleri biraz dağıtıyorum. Göz kapağımın dışında uyguladığım bu en koyu rengi daha da koyulaştırmak adına kullandığım karıştırma fırçasının ucuna arada sırada bu koyu kahveyi alarak tampon hareketlerle bastırarak biraz daha koyulaştırıyorum ve daha sonra fırçamla dağıtıyorum. Göz kapağımın katlanma bölgesinde uyguladığım açık kahverengini ve karıştırma fırçamı alarak tekrar katlanma bölgesine uyguluyorum. Çünkü koyu rengi uyguladığımda biraz oradaki renk dağıldı ve sanki rengi kendini kaybetti gibi görünüyor. Bu yüzden aynı işlemi bir kez daha yapacağım. Bu şekilde katlanma bölgesine çok da fazla bastırmadan yine açık kahverengiyle o noktayı belirliyorum. Yani göz kapağımın aslında gölgesini belirginleştiriyorum biraz daha. Göz kapağımın iç kısımlarında uyguladığım açık rengi biraz daha belli etmek adına parmağımla alarak tekrar göz kapağıma dış kısma gelmeyecek şekilde bu şekilde tampon hareketler yaparak biraz daha rengi belirginleştiriyorum. Kaş altlarıma göz kapağımda makyaja başlamadan önce ilk uyguladığım renk olan şampanya rengini tekrar alarak kaş altlarımı biraz daha aydınlatıyorum. Şimdi göz altlarımda concealer uygulaması yapacağım. Daha sonra göz kapağıma geri döneceğim. Concealer için Note'un Full Coverage Concealer'ını kullanacağım. Benimkinin numarası 01 numara zannediyorum. Evet, 01 numara. Bunu gözümün dış köşelerine geldiğinde bu şekilde çizgi halinde uyguluyorum ki dağıtırken de o şekilde dağıtayım ve gözlerimdeki bu makyaj biraz daha çekik görünsün ve gözlerim biraz daha yukarıda görünsün. Daha sonra nemli bir Beauty Blender'la hemen dağıtıyorum. Hemen Rimmel London'ın Stay Matte pudrasıyla sabitliyorum göz altlarımı. Göz kapağımın katlanma bölgesinde uyguladığım açık kahverengini ve karıştırma fırçamı alarak aynı şekilde göz altlarıma da uygulayacağım. Daha sonra paletteki en koyu rengi ve göz kapağımın dış kısımlarında kullandığım bu acı kahve rengini ve bu şekilde düz bir fırça alarak göz altlarımı çerçeveleyeceğim dış kısmını. Daha sonra fırçanın diğer tarafını çevirip, bu arada H&M'in bir fırçası, bir ucu bu şekilde karıştırma fırçası, bir ucu da bu şekilde düz definer fırça denilen fırçalardan. Bu tarafıyla, fırçanın bu tarafıyla çizgiyi uyguladıktan sonra diğer karıştırma fırçası tarafıyla da hafif bir şekilde dağıtıyorum rengi.
Daha sonra paletteki bu somon rengini, parıltılı somon rengini küçük parmağıma bu şekilde alarak göz pınarlarıma hafif bir şekilde birer kere dokunduracağım. Çok fazla yoğun bir etki istemiyorum. Biraz daha oraları aydınlatmak ve farklı bir renk geçişi olmasını istediğim için bu şekilde göz pınarlarıma bastırıyorum. Daha sonra gözüme eyeliner uygulaması yapacağım. Bunun için de Flormar'ın eyeliner kalemini kullanıyorum. Gözlerimin iç kısmını Alix Avien'in siyah Smoky kalemiyle çerçeveleyeceğim. Daha sonra maskara uygulamasına geçiyorum. Bunun için L'Oreal'in Volume Million Lashes maskarasını kullanacağım. Yanaklarımda allık olarak Note'un Pink in Summer isimli bu açık pembe allığını kullandım. Dudaklarımda ise Note'un Matte Lip Gloss'larından 401 numarayı kullandım. Ayrıca yanaklarımda aydınlatıcı olarak da MAC'in Nylon isimli farını kullandım ve makyajımı bitirdim. Eğer yaptığım bu makyajı beğendiyseniz aşağıdaki beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Ve eğer hala kanalıma abone değilseniz abone ol tuşuna basarak kanalıma abone olabilirsiniz. Böylelikle daha sonra bu kanala yükleyeceğim göz makyajı videolarından anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca tek bir paletle oluşturacağım makyaj serilerinden de anında haberdar olabilirsiniz. Beni Instagram üzerinden de takip edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.